Bannerlord. Kimine göre bir şaheser, kimine göre ise bir hayal kırıklığı. Bannerlord ilk yirmi sekiz Eylül iki bin on iki tarihinde duyuruldu. sekiz yıllık sürenin ardından otuz Mart iki bin yirmide erken erişime açıldı ve tam çıkışını ise iki bin yirmi ikide yaptı. Öncelikle şunu söylemem gerekir ki ben profesyonel bir oyun eleştirmeni değil, bir oyuncuyum. Eleştirimi de buna göre yapacağım. Erken erişimde dahil olmak üzere neredeyse on yıl kadarlık bir geliştirme sürecinden geçtiği biliniyor. Peki şimdi asıl sorumuza gelelim. Başlıktan da anlayacağınız üzere Bannerlord neden kötü bir oyun? Bu videomda siz değerli oyun sever agalarıma Bannerlord'un kötü yaptığı ve benim rahatsızlık duyduğum şeylerden bahsedeceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeniz fikirlerimi anlamanız konusunda yardımcı olacaktır. Ayrıca hatırlatma yapmamda fayda var. Eğer video hoşunuza giderse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizlere sağlanan verilere baktığımızda on yıl kadarlık bir geliştirme süreci söz konusu. Fakat bu on yıl süre içerisinde Mount and Blade serisinin önceki oyunu olan Warband'dan esinlenilmediğini düşünüyorum. Neden mi? Warband'daki diplomasinin, savaş ruhunun, gerçekçi orta çağ temasının Bannerlord'a yansıtılmadığı kanaatindeyim. Bannerlord gerçekten diplomasi, yönetim ve orta çağı hissettirme konusunda geri kalmış bir oyun. Lordlar, krallar ile sürekli tekrarlayan diyaloglar, kendisini tekrar eden olaylar derken bir süre sonra oyuncuları baydığını düşünüyorum. Ayrıca gerçekten şu soruyu da sormaktan kendimi alamıyorum. Abi siz on yıl sadece grafik ve mekanikle mi uğraştınız gerçekten? Grafikler ve mekaniklere söz edemem çünkü gerçekten güzeller. Çok basit bir örnek vermem gerekirse, uğraşıp didinip bir şehir alıyorsunuz. Hem şehrin hem de krallığınızın liderisiniz. Ama şehirdeki bir çete savaşında hiçbir askeriniz size yardımcı olmuyor. Barış anlaşmaları tek düze. Ateşkes desen oyunun vanilla halinde yok. Warband'daki gibi sadece bir köyüm olsun, orayı geliştireyim diye bir mekanik yok. Şehrinize yaptığınız gelişimleri göremiyorsunuz. Siyasi ve diplomasi konusunda inanılmaz eksik olduğundan zaten bahsetmiştim. Bu eksikliği yüzünden bana Orta Çağ temasını yansıtamayan bir oyun haline geldi. Orta Çağ'da her şey kılıç ve kuşatmayla olmuyordu. Derin anlaşmalar, ateşkesler, ticari anlaşmalar gibi etmenler Orta Çağ temel yapı taşlarını oluşturuyordu. Bu yüzden Bannerlord'un yapamadığı siyasi ve diplomasi özelliği Orta Çağ hissiyatını da yok ediyor. He ben bunları söylememe rağmen benim oyunda dört yüzü aşkın bir saatim var. Şimdi eleştiriyorsam da oynarım ama nasıl oynarım? Tüm bu dediğim açıkları gidermek için mod kurarak oynarım. Bannerlord'da bazı bir kesim var. Bu söylediklerime e mod kur o zaman diyecekler. Arkadaşlar siz bir oyunun eksiklerini kapatmak için neden mod kuruyorsunuz? Yarım çıkmış veya eksik olan bir oyuna insanlar neden para veriyor? Modların mantığı basittir. Oyunu daha da güzelleştirmek. Eğer bir oyun modlarıyla tam hale getiriyorsak bence o oyun eksik bir oyundur. Bannerlord'u şu an ayakta tutan en önemli etmen modlardır. Modlar olmasa Bannerlord'un bu kadar ayakta kalabileceğini düşünmüyorum. Buna rağmen ara sıra çıkan her gereksiz güncellemede oyuncuların modları bozuluyor ve mod geliştiricileri de modları güncellemek zorunda kalıyor. Bazı mod geliştiricileri ise artık bu yersiz güncellemelerden sıkılıp modunu salmış durumda. Mod konusunda Warband kadar basit bir kurulum ve güncelleme olsa daha iyi olurdu. Mod konusunda başka bir oyundan örnek vermem gerekirse Witcher üçü defalarca kez mod kullanmadan bitirdim. Ara sıra mod kursam da bunlar zırh görünümü, fall damage sıfırlama modları falandı yani.
Ayrıca eskiden Warband oynarken ileride abi şu olsa, bu eklense efsane olur dediğimiz hiçbir şey Bannerlord'da yok bence. Ben mi beklentiyi çok yüksek tuttum bilemiyorum. Bu konuya iki bin yirmi ikideki tam çıkıştan değil, iki bin yirmideki erken erişim çıkışından itibaren girişeceğim. Bannerlord'u ben erken erişimde satın aldım. Hatta ilk çıktıktan üç gün sonrasında satın aldım diye hatırlıyorum. Eğer erken erişimde alan varsa bir sorun olacak. iki bin yirmiden bu yana ne değişti oyunda? Gelecek bir güncelleme haberini aldığımızda sevinçten yerimizde duramazdık. Acaba yeni ne gelecek diye. Sonra bir bakardık ki klasik olarak bug'lar düzeltilmiş ve multiplayer modundaki bazı silahların hasarı dengelenmiş. Umutlarımız yine çöp olurdu. Çünkü biz oyuna gelen güncellemelerde hep yenilik beklerdik. Gerçekten köklü bir güncelleme söz konusu dahi olmadı. Tam sürüm çıkışı da buna dahil. iki bin yirmi beş yılında ise bir D L C çıkartmaya karar verdiler. O çıkacak olan D L C ile beraber de bayağı bir şey getireceklerini söylüyorlar. Ama yine büyük umutlara kapılmak istemiyorum. Umut fakirin ekmeğidir derler. Ya abi ayrıca siz böyle köklü bir D L C ve güncelleme için neden beş sene beklediniz? Bu geçen aradaki beş senelik süreçte ne yaptınız veya oyuna nasıl bir katkı sağladınız? Modculardan daha fazla katkı sağladığınızı ben açıkçası düşünmüyorum. Şimdi bazı arkadaşlarımız şunu diyebilir. Bütçeleri kısıtlıydı, ekip kısıtlıydı, prodüksiyon sıkıntısı vardı vesaire. Arkadaşlar bunlar olabilir fakat ben bir oyuncuyum. Ben arka planda dönen işe bakmam. Elime geçen ürüne bakarım. Bannerlord'un genel incelemelerine baktığım zaman benim gibi düşünen insan sayısı ciddi anlamda fazla. Hem ülkemizde hem de diğer ülkelerde. Eğer bu dediğim sorunlar olmasaydı Mount and Blade serisinin ilerideki çıkacak olan oyunla insanların güveni de kırılmayacaktı. Ben şahsen bir sonraki oyunu hemen almayı düşünmüyorum. Sadece ben değil, çoğu bir kesim böyle düşünüyor. Güzel ülkemizden çıkan bu oyunu daha da iyi hallerde görmeyi dilerdim. Fakat ortaya çıkan ürün bu şekilde. Umarım aynı hatalara tekrar düşmezsiniz. Bir oyunu gerçekten güzel yapmak istiyorsanız önceki oyununuza bakın ve insanların yeni oyunda şu olsa mükemmel olur dediği şeyleri ekleyin. Oyun camiasında topluluğu dinlemek en büyük kazançtır. Tabii önceki oyundan daha eksik bir oyun çıktığı için burada bunları söylemek zorundayım. Videonun teması Bannerlord'un kötü yanları olduğu için en başta kötü yanlarından bahsettim. Gelin şimdi Bannerlord'un iyi yaptığı yönlerden bahsedelim. Ben her ne kadar oynamamış olsam da insanlar multiplayer modunu çok sevdiğini söylüyor. Sonucunda net bir hikaye ve olay akışı yok. Tamamen eğlence maksatlı olduğu için insanlar güzelce eğlenip vakit geçirebiliyorlar. Bunun yanında ise grafikler. Bannerlord yapılırken hem aynı anda oyun motoru hem de oyun geliştiriliyordu. Unreal Engine veya Unity gibi bir platform kullanmamış olmalarına rağmen grafikler gerçekten güzel ve gerçekçi hissettiriyor. Savaş meydanındaki savaşın gerçekçiliğini hissettirme konusunda ciddi anlamda başarılı olduklarını düşünüyorum. Askerlerin savaşırken çıkarttığı sesler, yerde yatan askerler, askerlerin savaş mekanikleri derken savaş meydanları ciddi anlamda özenle hazırlanmış ve oyuncuya orada bir aidiyetlik hissi veriyor.
At üzerinde savaşırken, haritada dolaşırken, şehire veya kasabaya girdiğimizde çalan müzikler, çevre sesleri oyunun en beğendiğim yanlarından birisi. Bir oyunda bulunduğunuz bölgeyi size sevdirecek en önemli etmen bence müziklerdir. Bannerlord burada iyi bir ekiple çalışmış demek ki. Evet dostlar, gelelim özetimize. Eksik olan diplomasi ve siyasi özellikler, önceki oyunlardan alınmayan özellikler, eklenmeyen şeyler, oyundaki tek düzelik ve güncelleme gelmemesi gibi şeyleri ele aldığımızda benim açımdan Bannerlord kötü bir oyun. Ama iyi olduğu yönleri de ele aldığımızda işler dengeleniyor gibi. Asıl bunu yeni D L C çıktığında göreceğiz. Sizin fikirleriniz neler? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.